Merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama karla kaplı bir dünyada hayatta kaldım. Yani kalmaya çalışıyorum daha doğrusu. Yanımda yeni bir konuk var. Zübeyde adı. Sınıf arkadaşım. Merhaba demek ister misin?
Olur. Merhaba arkadaşlar.
İşte o da beni izliyor şu an. Bize geldiler. Okul başladığı için pek aktif video olarak çekemiyorum. Avareler bana vuruyor. Avare, avare. İşte pek aktif olarak video çekemiyorum. Kusura bakmayın. Çünkü okul var. Okul olduğu için çekemiyorum. Bu da benim canımı sıkıyor. Neden video çekmeyeyim ki?
Büyük bir ihtimal o arkadaşlarımızın da okulu başlamıştır.
Evet. Ya da ben liseliler falan izliyorsa. En son slime'larımız vardı evcil. Birinin adı Deniz Oyunda, abimin adını koydum. Diğeri Labubu. Birinin adı da neydi? Muhittin. İşte kutup ayısı var şurada. Ya Allah. Tamam geldim. Öldür öldür öldür. Somon çıkıyor içinden. Fırın yaparız, sonra şey yaparız. Bunları. Balık çıkıyor içinden. Şu avareyi mi öldürsem acaba? Gel lan buraya avare. Oh gitti. Şu an slime'lar benim peşime geldi de onlar küçük olduğu için bana saldıramıyor. Bizimkiler de küçüktü. Onlar da saldıramıyor. Şimdi bizim elimizde taş var mı? Şimdi ne yapsak? Ben en iyisi aşağıdan birazcık taş kazayım da o taşlarını buraya harcadım, doğru. O taşları buraya harcadım ben. Avareler buraya geliyor da benim kömür bulup şey yapmam gerekiyor da. Burada kömür çıkmaz. O işte var sorun olarak. Açlık sorun olacağı için biz şuradan bir başlayalım kazmaya. Tamam. Geldik, şimdi buradan kazacağız. Müzikler çok güzel değil mi? Açayım full sesini, siz dinleyin.
Arkadaşlar şu anda iki tane saldırgan köpek geçiyor çete gibi.
Evet, sokaktan geçiyordur. İlçede yaşadığımız için böyle bir şey olabiliyor tabii. Lütfen evimi basmayın .com.tr.
Bir tane daha beyaz köpek geçiyor.
Belki çoban vardır, ondan geçiyordur.
Oğlum şimdi. Biliyorum. Ya bu arada yakalamış.
Yeter mi ya? Bence yeter bu kadar taş. Arkadaşlar şimdi yukarı çıkacağız. Aldım taşları falan hep. Hepsini hatta. Hepsini aldım. Avare kalmış mı burada? Kalmamış. Ama slime ölmüş şurada. Balçık çıktı. Şöyle kapattık. Ezan okunuyor arkadaşlar. Oyunun sesini iyice kısayım.
Bu galiba Ahmet hocamın sesi arkadaşlar. Benim namaz hocamın sesi. Ben bu arada namaza gidiyorum. Benimle beraber gelmek ister misin?
Yok. Şimdi bizim yakacak neyimiz var? Çitimiz var. Çit yanıyor muydu? Yanıyormuş tam. Sorun yok. La böbü. Şimdi örsten bir şeylere ad koyalım. Ne olabilir? Şunun adı tahta kılıçmış. Şimdi ne yapsak? Haritanın adını koyalım. Com TR Com Com T Com TR .com TR .com TR yaptık. Şimdi benim kod yazmam gerekiyor. Havayı açalım. Hava durumu açık.
Hava değişti. Avareler yanıyor. Lababüler zıplıyor. Şimdi benim buralara da bir şeyler eklemem gerekiyor.
Bu birinci sınıf mı?
Hı hı. Şöyle taşlarımızı koyalım. Lan! Videodayım ve adam namaz okurken öksürdü. Çok garip.
<laughs>
İlk defa böyle bir olaya tanık oldum. Arkadaşlar bizim ilçede bazen şey oluyor. Namazın bitme sesiyle başlama sesi aynı anda geliyor. Sonra namaz bitiyor. Değişik bir şey oluyor.
Bir de arkadaşlar demin namazı okuyan adam öksürdü.
Belki duymuşsunuz da. Dur da. Bilmiyorum. İlk defa böyle bir olaya tanık oluyorum ve yani videodayım.
Bir de çok garip.
Evet, garip. Kod yazdım ve şu anda ne oluyor lan? Bir yer... Aa! Slime'lar, slime'lar. Ha tamam. Kapattım. Biri çıktı mı? Çıkmadı. İyi olmuş. Yanlışlıkla açmama ne demeli peki? Şimdi bizim taş kasmamız gerekiyor. Neden hep şimdi diyorum? Arkadaşlar videonun sonunda yorumlara şey yazabilir misiniz? Kaç kere şimdi dediğimi. Şu anki sayılmıyor. Lan olmuyor. Crafting table'ı açtım. Hı. Aşağıya inelim. Hadi lan. Heh, tamam. Alalım. Kazalım. Zaten başka bir şey yok. Lan ne oluyor? Karanlık oluyor. Burayı iyice kazacağız. Kömür, maden falan bir şeyler çıkarsa. Ki çıkacağını da düşünmüyorum. Çünkü düz dünyadayız. Arkadaşlar bunun su halini gelmesini istiyorsanız like atın. Yoksa gelmez.
Ben birazcık kazıp geleyim şimdi ya. Çok uzun olacak video. Zübeyde size bir şey söylemek istiyormuş.
Arkadaşlar lütfen Miray'ın kaç kere şimdi dediğini yazın, çok merak ediyorum.
Çok merak ediyormuş. Acaba kaç kere dedim, ben de merak ediyorum.
150 herhalde.
Yani.
Çünkü çok
Evet, çok dedim.
bilmiyorum.
Artık bir tek olacak neredeyse.
Biftek.
Fırındaki şeyleri de alalım. Somonları falan. Morina. Annemler evde yok, o yüzden rahat rahat video çekebiliyorum. Yoksa ses oluyor çünkü. Dedem bir yandan televizyonu açıyor. Sonra annem telefona bakıyor falan. Evde kaos oluyor resmen. O yüzden videoyu açmam mantıklı değil. Açarsam bile sesim duyulmaz. Şimdi gazmam kırıldı. Heh, gazmam kırılmış. Oyunun seslerini açmayınca böyle oluyor işte. Lan balçık var. Ana babası geldi. Balçığın. Kocaman arkada bir tane gördüm. Yokmuş tam. Yukarıdakileri alıp birazcık büyütüp burayı sonra videoyu bitireceğim. Öncelikle şöyle şunları alalım. Açlık krizimiz gitmiş oldu. Ben bir buraların etrafını çevirip geleyim.
Selamünaleyküm.
Bekle. Tamam.
Pazar günü arkadaşlar camiye bir hoca geldi. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Semi Allah holy man homide. <laughs> Allahu Ekber. Biz namaz kılarken gülmekten utandık bu arada arkadaşlar. Gerçekten güle güle bir gol.
<sighs> Şimdi çevirdim etrafını tamamen. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım gününüz de iyi geçiyordur. Abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay. Sen de bay bay de.
Bay bay.